Merhabalar, ben Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Simav Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Fizyoterapi Programı öğrencisi Zehra Başak. Fizyoterapi programının amacı modern bilgi ve beceriyle donanmış, araştırma, sorun çözme yeteneği gelişmiş, teknolojik araç ve gereçleri kullanabilen, insan sağlığına ve etik değerlere önem veren, mesleki bilgi ve becerilerini en iyi şekilde kazanmış fizyoterapi teknikeri yetiştirmektir. Doğuştan veya sonradan kazanılmış engele sahip birey sayısının giderek artması, yaşam ömrünün uzaması ve kaliteli yaşamı sağlamak adına fizyoterapi uygulamalarına ve bu alanda uzmanlaşmış personele ihtiyaç giderek artmaktadır. Üniversitemiz Simav Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bünyesinde gelişen, teknolojiye uygun olarak hazırlanmış donanımlı uygulama laboratuvarları ile kaliteli bir eğitim ortamı sunuluyor. Derslerimiz eğitim sonrasında iş bulmayı kolaylaştırmakta ve lisans programlarına geçen öğrencilerin geçtikleri programa kolayca uyum sağlayabileceği yeterlilikte işlenmektedir. Programdan mezun olan arkadaşlarımız resmi ve özel hastanelerde, rehabilitasyon merkezlerinde, özel sağlık kuruluşlarında, özel eğitim merkezlerinde, spor sağlık merkezlerinde, profesyonel ve amatör spor kulüplerinde, huzur evlerinde ve kaplıca termal tesislerinde görev yapabiliyor. Ülkemizde pek çok alanda istihdam edilebilen nitelikli birer fizyoterapi teknikeri olmak isterseniz, siz üniversite adayı arkadaşlarımızı deneyimli eğitim kadrosuyla tanışmaya, fizyoterapi alanına yönelik uygulama laboratuvarlarını ve dersliklerimizi görmeye ve hedeflerinize ulaşabilmeniz için aklında sağlık olan tüm arkadaşlarımızı Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Simav Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Fizyoterapi Programı'na bekliyoruz.